Bizim için bir ders mahiyetindedir. Ve bize önemli olan, bizim için önemli olan da bunlardan istifade etmektir, bir ders çıkarmaktır. Hazreti Peygamber niçin mahşeri anlatır? Gitmeden orayı görür gibi olun, gitmeden oranın farkına varın demek istiyor. Orası böyle bir alem. Siz o alemle muhatap olacaksınız. Ben şimdiden uyarıyorum. Onun için bazen Peygamberimiz ne diyor? Ben Nezirül Uryanım diyor. Bu çok konuşulması gereken bir ifade. En nezir el uryan. Çıplak uyarıcıyım diyor. Çıplak uyarıcı. Ne demek çıplak uyarıcı? Çıplak uyarıcı şu demek. Hakikati gizlemeden insanları uyaran kişi. Araplar eskiden diyelim ki Mekke'ye bir saldırı olacaksa veya Medine'ye ve başka bir yere, bu saldırının olacağını gören kişi kavmini uyarmak için üstündeki gömleği çıkarırdı veya eline bir şey alırdı. Sallayıp sallayıp şehre girerdi. Bağırırdı. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. İnsanlar böyle üst tarafı çıplak olmuş elindeki gömleğiyle etrafı böyle haykıran, böyle kalabalığa getiren, bağırıp oraya gelen insanı gördüklerinde müthiş bir hadisenin, işte bir deprem mi, bir felaket mi, düşman mı geliyor olduğunu anlarlardı. Nezirül Uryan, yani uryan uyarıcı, çıplak uyarıcı gelirdi ve insanlar toplanırlardı. Ne oldu, ne oldu? Düşman geliyor işte. Ne oldu, ne oldu? Şurada yangın var, oraya koşun. O bir gelenekti. Hazreti Peygamber de onu işaret ediyor. Ben apaçık bir çıplak uyarıcıyım sizi. Onun uyardığı gibi ben de uyarıyorum. Ahiret var, mahşer var, ölümden sonra hesap var, ölümden sonra yeniden dirilmek var. Cesetler ve ruhlar birleşecek, hesaba çekilecek şekilde Hazreti Peygamber uyarıyordu. Onun için Hazreti Peygamber'in anlattığı her şeyi birebir kendi modunda bilmemiz ve onu yaşamamız gerekiyor. Hazreti Peygamber ne anlattı peki o gün? Mahşerle ilgili bir kesit biraz sonra söyleyeceğim ama nasıl uyardı bizi onu söyleyeceğim ama önce bir Zoom'umuza şöyle bir selam verelim hep beraber.